Gerek Demirtaş bölgesi, gerek Demirtaş Organize Sanayi Bölgesi, gerekse de Nilüfer Fatih Sultan Mehmet Bulvarı ve beraberinde şehrin kuzeybatısı yeni gelişim bölgesi dedim. Bunların tamamının kuzey-güney aksında da buluşması gerekiyor. İşte gördüğünüz Demirtaş'tan başlayıp terminali, Yunuseli'ni, Hamitleri, Bağlarbaşı'nı, Bursa'nın en yoğun bölgelerini Fatih Sultan Mehmet Bulvarı ile birlikte inşallah Beşevler'e, Çalı'ya taşıyacak yeni hattımızda kıymetli kardeşlerim 20.7 kilometreden 17 istasyondan oluşuyor ve 104 bin kişiyi taşıma kapasitesine sahip.